Rkloun kanalı herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir hepsi hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Bugün iki tane mod inceleyeceğiz. Biri harita modu, biri tır modu arkadaşlar. Şimdi o videoya geçelim. Tırımız görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşlar. Renault Magnum modu kurdum. Rengini ben siyah yaptım. Normalde rengi bu renk değil. Ee, açıklama kısmında modları indirme linkini bulabilirsiniz. Bir diğer modumuz da Güney Marmara modu arkadaşlar. bir bölü üçe ölçeklenmiş şeklinde, yani gerçeğe çok yakın. Gebze'den şimdi Altınova'ya kadar bir süreyim diyorum. Bakayım, ondan sonra belki buradan Yalova yaparız. Şöyle yani buradan ya Yalova ya da Altınova'da bitiririz. Çünkü bir bölü üç olduğu için normal oyunun mapinden daha böyle gerçekçi oluyor. Daha çok uzun sürüyor. Laf fazla uzatmadan o zaman yola çıkalım.
Yolun
Tırın sesi bu şekilde. Hadi bismillah. on beş tonluk yükümüz var. Dostum geç. Havalı kornası yok tırın.
solda kalın ve sonra sola dönün.
Bakalım bizi neler bekliyor yolda. Yani bir bölü üç ölçeklenmesi gayet güzel. Yani şöyle diyeyim size. Şu anda dört yüz yetmiş iki kilometre gösteriyor, altı saat yirmi dört dakika. Hani kilometreler normal oyunun modunda böyle tak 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 diye düşüyor ya. Bunu da öyle değil mesela. Bayağı bir düş, sürüyor düşmesi. Şu an yetmiş ile gidiyoruz. Halen de dört yüz yetmiş iki kilometre gösteriyor.
Sağda kalın ve sonra sağa açılın.
Şu an dört yüz yetmiş bir oldu yani. Oyunun ölçeklendirmesi gerçeğe yakın.
Sağ çıkışı bulun.
Yol kapalıymış orada. Bu arada Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Davetlisiniz, oraya gelebilirsiniz. Bu moddan mı kaynaklı, yani tır modundan mı kaynaklı ya da e, harita modundan mı kaynaklı bilmiyorum. Işıklarda bir şey var. Uymamazlık var, uyumsuzluk var. Mesela birazdan gece yaparım, daha net anlarsın. Yürüsene ya. Geri zekalı. Galiba daha demin oyunun sesi benim sesimi bastırıyordu. <laughs> Öyleyse kusura bakmayın. Şu an Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz. Osman Gazi Köprüsü'ne hoş geldiniz. Hoş bulduk. Böyle dışarıdan adam akıllı kullanabilsem aslında iyi olacak da kullanamıyorum ki hiç ya. Şu an yokuş çıkıyoruz. Evet. Şu an Osman Gazi Köprüsü'ndeyiz. Şurada oyunu bir gece yapmak istiyorum. Saati şu an gece iki ya, gece iki yaptım. Bakın mesela şu an ışığı görüyorsunuz. Yani böyle bu da uzunlar.
Ya çok kötü değil gözükmüyor da böyle ilk girdiğimde sanki böyle çok parlıyormuş gibi geldi bana. Ama güzel, evet, şu an gece gece Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Neyse burayı bence gündüz geçelim ya. Yani bayağı güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti köprü. Allah Allah Allah. Tırı düz tutamıyorum ya. Dışarıdan hiç kullanamıyorum. Biraz F P S sorunu var. Yani iyi bir bilgisayarda sıkıntı çıkaracağını sanmıyorum ama düşük cihazlarda şu an mesela ben yirmi F P S alıyorum. Ee, normalde otuz beş kırk arasında alıyorum yani. Daha demin bir drop girdi, bire düştü F P S. Oha! Gerizekalı adam. Aptal ya. Salağı gördünüz mü? Atladı birden önüme. Sığır herif. Uy, niye gitmiyor? Nereye taktık? Allah Allah. Salağın yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı ha. Biz buradan döneceğiz arkadaşlar. Bir yol verin bana bakayım. Osman Gazi Köprüsü'nden de geçtik.
Sağda kalın ve sonra sağdan.
Bu arada aşağıdan kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi lütfen unutmayın. Aha yine motor arızası verdi. Yapma be. Hah, güzel. Abi hasarsızlık modu kuracağım ya. Olmuyor böyle. Neyse biz şuradan geçelim. Şu an Altınova'ya gelmiş bulunmaktayız. Solla şunu ya. Aha yine motor arızası. Bu tır modu da güzel, sesleri falan güzel, hoşuma gitti. Zaten mod bulamıyorum. Çok güzel mod bulamıyorum. Senin ben yapacağın işe sıçayım ya. Aptal herif ya, sollayacağım önüme atlıyor geri zekalı. Bak bak. Sığıra bak. Bir sağa bir sola gidiyor. Bu yapay zeka benden de kötü kullanıyor ha. Geri zekalı herif. Mazotumuz var mı? Var. Hmm. Ben buraya sokarım bu tırı. Hop hop hop. Allah Allah. Şu an toplamda üç yüz otuz yedi kilometremiz kaldı. Bence biraz gece yolculuk yapalım. Gündüz bayağı sürdük. Gecesi de bayağı karanlıkmış. Aynadan mesela gelen arabanın farı gözükmedi bende. Şu motor arızası olay canımı çok sıktı ya. Yol ver. Kırma önüme. Kırma bak.
Taklaya getiririm seni. Hani modlar bu şekilde, açıklama kısmında dediğim gibi indirme linklerini bulabilirsiniz. İndirip direkt kurabilirsiniz. Bir sıkıntısı yok. Direkt modun linkini vereceğim öyle yani. Evet, Yalova'ya gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir yere çekelim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yatalım. Yorulduk abi. Güzel bir park alanı bulup yatalım arkadaşlar. Dinlenelim.
Sağ çıkışı kullanın.
Ondan sonra devam ederiz yükümüzü bırakmaya. E, garaja gidelim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hop. Devirdik az daha.
Sağ çıkışı kullanın. Rota yeniden sağ.
Yok, sağ çıkışı kullanmayacağım. Bak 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 nasıl geliyor gerizekalılar. Bak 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 bak. Bana yeşil yanmış kopmuş geliyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sonra sola dönün.
Ha, çalışmıyor. Heh. Ve garajımıza girip yatalım arkadaşlar.
Sola dönün.
Ben sağa döneceğim abi. Dinlenmeye geldim.
Yeni rota bulunuyor.
Burası bizim emmoğlunun dükkanı.
U dönüşü yapın.
Nereye takıldım? Hayır, nereye takıldı, nereye? Evet, tırımız akşam bu şekilde gözüküyor beyler. Bayanlar. Bayağı güzel yani. Aa bak yine takıldı. Neyse. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.